He?
Ne bileyim ben.
Şaka yapıyorlar.
Doğru söyle.
Bu bu valla bu biz sen bize bisküvit verdin.
Böyle bir şaka yapmıyoruz. Böyle.
Burada şaka yapıyorlar. Bu telkini bura sarkıyor da derin bir çekiyor.
Abi bunu bu diyordu ki size sende telik varmış.
Ney var?
Telik.
Gel ya na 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 na.
Yalan et.
Terlik mi?
Ha?
Da çarşıya da her çarşıya.
Eh. Nerede
Nara mana go.
Gençler birbirinizi kesmeyin birbirinizi. Demek çok aksılık yaparsınız anneniz vuruyor size anneniz babanız.
Şaka yapıyorlar, vurmuyorlar.
Benim babam bana vuruyor.
Vuracak. Yeri geldi mi vuracak. Aksılık yaptı mı vuracak.
Babam bana vurmuyor, annem tek bana vuruyor. Biz çocuklara bakmıyoruz bizden.
Demek sen babanı bunaltmasın anneni bunaltıyorsun. Anneden ak- aksilik yaparsın.
Biz annemizden nefret ediyoruz. Her şey.
Anneden nefret edilir mi ya?
Her şey. Ama bizi çok dövüyorlar.
Ama e, aksilik yaparsınız demek ki kızlar.
Ee, Bu, bunu annesi hiç bunu dövmüyor babası. Ne isterse ona getiriyor.
Kardeş değil misiniz siz?
Na.
Hayır, süt kardeşiz.
Süt kardeşi? He. Bak benim annem yok. Olsa da dövse beni. Benim annem rahmetli oldu, öldü.
Babam?
Babam yaşay. Annem olsaydı da dövseydi beni. Biz daha çok dayak yedik.
Baba ne? Ee, Baba e, baba ne? Nereden arka?
Karıştırdım ha. Gel bu tarafa gel, gel. Ya o yüzden
Abi sen küçüktün kaça gidiyorsun?
küçükken kaça gidiyordum. Küçükken ben de sizin gibi başladım. 6 yaşında başladım okula. Gittim geldim, gittim geldim.
Ben hala ikiye gidiyorum.
Bıraktın.
He?
Ben Eşi.
Bıraktın mı?
Bitti.
Ama abi
Bak kepçeci olduk. Bırak o şeyi.
abi bu iki ben ikiye gidiyorum. Bu bire bu ana sınıfa gitmişti bıraktı.
Bir.
Bu da üçe gidecekti ikiye geldi.
Ama bana da ki, ay bana da ki mahal majida.
Yaşa yaşa yaşa.
Mozaran zartiya bu.
Mama git ya geriye. Ne mami?
Ha kepçeci mi olacaksın ula sen o kadar bakarsın?
Hayır kepçe alacak, motor alacak, kamyon alacak.
Ben de kepçeci olacağım.
Tamam abi ona ben dikkat ederim sıkıntı yok. Tabi tabi.
Bize çok laf ediyor. Abi, sende hala bisküvi var mı?
Kızlar yok olsa veririm yine.
Yine getirirsin.
Yine getiririm ben sizi.
Abi yarın da e, gelecek misin?
Yarın da geleceğim abi. Yarın da geleceğim ondan sonra herhalde son.